Gece gece geldim. Mavi yumuşatıcımıza 1000 adet stok açtırdım. Bak dün ben bir alana bir bedavayı gördüm. Kampanya var, bir alana bir bedava ama eklemedim. Çünkü mavi yoktu. Dedim maviye stok ne zaman gelir? Sizin için de yarın uğraşacağız. Çünkü mavide gerçekten stok sorunu yaşanıyor. Çünkü biz deli gibi mavi aşığıyız. 1000 adet geldi kızlar, kaçırmayın. Stok açtırdım. Tüm renkleri stokta ama mavi yoktu. Sizin için 1000 adet açtırttım. Kızlar mavi benim favorim. Bir kere net maviyi alıyorsunuz. Acayip iyi kokuyor. Çamaşırlarınız buram buram deterjanımsı, böyle temizlik. Temizlik kokacaksınız. Bunlar parfüm kokuyor. Bunlarla parfüm kokacaksınız. Bunlar da çok güzel. Ama biz temizlik kokusunu seviyoruz. Nasıl kullanıyorsunuz?